Evet arkadaşlar, bir Kafkas ırkı, kestanenin kralı diyebileceğimiz bir arı. Bu öyle çok kalabalık çalışmaz. Böyle bu şekil gidip gelir ama balı yapar. Öyle çok kalabalık, önünde yoğun kalabalık olan arılar gibi değil. Hikmetinden sual olunmaz arkadaşlar. Evet, bunun kendine göre bir takım dezavantajları var ama eğer yetiştirebilirseniz kestanede balı alır bu Allah'ın izniyle. Bereketli olsun. Şifa olur inşallah yiyenlere balı. Hoşça kalın diyorum. Hayırlı günler.